Bunlar da eğer kadınsa kadın vasfı olmuyor, erkek gibi oluyorlar. Yani inatçılıkları, lafazanlıkları, küstahlıkları, azgınlıkları, hırslarıyla münafık karakterini fakat yapı olarak da erkek yapısı göstertiyorlar. Yani böyle kadın homoseksüel havasında. Yani zaten ona hayranlar homoseksüeller. Kendilerinin de homoseksüel olmak istediklerini söylüyorlar. Ya hayrandırlar. Aynı şekilde Darwinist ama bunu gizler. Yani mesela Darwinizme karşı olduğunu söyler Müslümanların yanında. Ama gizli de onları destekler. Yani Darwinizm aslında münafık savunur. Yani hayret edecek bir şey. Mesela biz hatta öyle yetiştirmiştik adamlar. Uzman olmuştu. Darwinizmin geçersizliğini anlatmada uzman. Sonra İngiliz derin devletinin kucağına oturunca koyu Darwinist oldu. Yani demek ki içinde hep o hayranlığı, şeytana hayranlığı tutmuş.